Uzunca bir zamandır gündemde olmayan işte Uygur Türkleri vardı. Uygur Türklerine yapılan sistematik efendim işkenceler veya asimilasyon çalışmaları vardı Çin tarafından. E, tabii uluslararası baskılar e, ses getirdi efendim. Çin Uygur Türklerine bu bayram camiye gitme izni verdi. E tabii bu da önemli bir konuydu. Bu yıl iki bin yirmi iki Ramazan bayramını Uygurlar camide bayram namazı kılarak kutladılar. Efendim, Uygur Türklerinin her zaman yanındayız. Uygur Türklerinin sesiyiz efendim. İnşallah Çin'de boynun ölçüsünü alır. O küçücük boylarıyla kocaman dev gibi Uygur Türklerine karışmazlar efendim.